Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle Toplumsal Hafızanın Peşinde adlı bir bölüm çekmiştik. İzleyenler bölüm linkini yukarıda bulabilirler bu arada. Bugün ise göç tarihindeki çok önemli bir konuyu sizden dinlemek istiyoruz Halil Bey. Tarihsel süreçte göçmenlerin siyasi eğilimleri. Ee, biz biraz araştırdık. Maalesef bu konuda pek içerik yok. O nedenle hazır seçim arifesindeyken gündeme alalım dedik. Ben o zaman ilk soruyu sorayım size. Halil Bey, öncelikle göçmenlerin siyasi duruşunu tarihlere göre ayırabilir miyiz? Ayırıyorsak nasıl ayırabiliriz? Böyle bir ifade mümkün mü?
Esas olarak şunu baştan belirtmek lazım. Göçmenlerin buradaki siyasi duruşu neye karşı, nereye göre siyasi duruşu? Türkiye'ye göre mi? Yoksa Alman politikasına yönelik siyasi duruş?
Alman politikası.
Ama şimdi Türkler bin dokuz yüz altmış ikide buraya geldikleri zaman ilk öyle bir işte anlaşmadan sonra Almanya Türkiye'nin işçi anlaşması var. Orada buraya geldikten sonra altmış ikiden sonra bunların Almanya ile ilgili hiçbir politikaları olması mümkün değil zaten. Bu insanlar gelirken bir veya iki yıllık iş akitleriyle buraya geldiler. Yani bunlar bir veya iki yıl sonra tekrar geri döneceklerdi. Ve ama bunu Alman ekonominin bu yabancı iş gücüne, yani Türk iş gücüne ihtiyacı olduğu için de daha fazla kalmaları gerekti. Bu geri dönüş, tekrar gelme, yani rotasyon prensibi dedik, geri dönüşlü prensibini, ilkesini Alman işverenleri kabul etmedi. Çünkü adam gelmiş buraya bir yıl içerisinde nereden ne alacağını öğrenmiş, iş yerindeki bazı kavramları öğrenmiş, iş hayatının akışını engellememesi için bilmesi gerekenleri öğrenmiş. Şimdi siz bunu bir yıl sonra geri gönderiyorsunuz. Türkiye'den yeni insanlar getiriyorsunuz. Alman işverenleri bunu kabul etmedi. Bunu siz de olsanız kabul <laughs> etmezsiniz, ben de etmem. Ve burada hem Türklerin hem de Almanların iradelerinin dışında kalıcılık ortaya çıkmaya başladı. Yani kalıcılık, hayat şartlarının zorlaması, daha doğrusu Alman ekonomisinin gereklerinin zorlaması sonucunda kalıcılık olgusu oluşmaya başladı. Fakat bu uzun bir zaman içerisinde gelişti. Şimdi Türklerin siyasi eğilimleri neydi? Türkler buraya geldikleri zaman esas olarak Türkiye'deki siyasi eğilimlerini birlikte getirdiler. bin dokuz yüz altmış ikide buraya geldikleri zaman Türkiye'de bin dokuz yüz altmışta askeri darbe olmuştu. Yani bunun Demokrat Parti'ye karşı, Menderes'in başında olduğu Demokrat Parti'ye karşı askeri darbe olmuştu ki o askeri darbenin olmasında Menderes'in büyük bir payı vardır ama onu bir tarafa bırakalım, o konumuzun dışında. Buraya gelirken ya bunlar C H P taraftarıydı ya da o zamanki Demokrat Parti'nin iktidardan alınmış olan Demokrat Parti taraftarlarıydı. Sonradan bunlar Adalet Partisi taraftarlarına dönüştüler. Diğer tabii küçük partiler de vardı da bunların o zamanki sayısı, taraftarlarının Almanya'ya gelen sayısı çok cüzi bir miktardır. Esas akım Demokrat Parti ve C H P'ydi.
Peki o dönemde geldiklerinde Almanya'daki siyasi konjonktür nasıldı?
Ya Almanya'daki siyasi konjonktür o zaman kaç yıllarıydı? altmış ikide geldikleri zaman, şimdi tam çıkaramıyorum. O zaman C D U iktidarı mıydı? Sosyal Demokrat Parti iktidarı mıydı?
Yani en azından pozisyon olarak, bakış açısı olarak nasıl?
Bakış açısı olarak bunlar geldiler gidecekler. Yani siz eğer bir grubu, bir grubu, bu az sayıda da insan değil ama bir grubu siz buraya iki yıl için gelmiş geri dönecek diye görürseniz, ki öyle görülüyordu ve ondan sonra da yıllarca hep öyle görüldü. Bunlarla siyasi olarak bunlara bakışınız olmaz. Ancak ne diyorsunuz? İşte bunlar, burada çocuklar var, okula gidecekler. Hatta bazı eyaletlerde Türk sınıfları açıldı. Çünkü bunlar geri gidecek diye Türkiye'deki eğitim müfredatına, müfredatına uygun olarak Türkçe eğitim yapılan sınıflar vardı. Burada yaşayan bazı arkadaşlar var. Ben hiç tahmin etmezdim. Ya ben de öyle sınıflara gittim dediler. Ne zaman ki burada kalıcılık ordusu yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ve ondan sonra o sınıflar değişti. Size bir isim vereyim. Almanya bin dokuz yüz ilk defa bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Heinz Kühn raporuyla bu ilk defa yabancılar, Almanya'daki yabancılar sorumlusu olarak federal hükümetin Almanya yabancılar sorumlusudur. S P D'lidir. S P D hükümetinde, Sosyal Demokrat Parti hükümetinde yabancılar sorumlusuydu. Onun çıkardığı bir rapor var. Heinz Kühn Memorandum diye geçer. Yani bu politik alanda ve o bir tespit yaptı. Bunlar gitmeyecek, kalacaklar. Bundan dolayı eğitim konusunu, konut sorunlarını, bunların siyasi hayata katılımları konusunu, bunların hepsini göz önüne, bu tespiti göz önüne alarak uygulamak gerekir dedi. Fakat ne yazık ki Schmidt hükümeti, Sosyal Demokrat Parti'den işte başbakan olan Schmidt bunu istemedi. Hep böyle e, e, saman altı etti, sümen altı etti, sakladı. Ki ondan sonra da aynı politikayı, Schmidt'in politikasını gelen seksen ikide Kohl hükümetinde onlar uyguladı. Şimdi Türkler buraya geldikleri zaman örgütlenmeye başladılar. Türk toplumu, Türkiye'den gelen insanlar çok çabuk örgütlenen insanlar. Her yerde örgütleniyorlar. Her alanda da örgütleniyorlar. Ama üstelik de çok cevvallar. Dükkanlar açıyorlar, iş yerleri açıyorlar, batırıyorlar. Halbuki hiç anlamadığı alanlara girip dükkanları batırıyorlar. Yani benim kendi tecrübelerim var. Ben bu insanlarla çok içli dışlı oldum. İlk defa geldikleri zaman altmış ikiden sonra dernekler kurmaya başladı. Bu derneklerin kurulmasının çeşitli nedenleri var. Bir, birbirlerine yakın olmak. Çünkü yabancı bir ülkedesin, tanımıyorsun, bilmiyorsun. Bir yakın olmak, ilişkileri sürdürmek ve üçüncü faktörse dini ihtiyaçlar. Yani bunlar işte bir camiye ibadetini sürdürmek için cuma günü bir camiye ihtiyacı var veya camiye gibi bir yere ihtiyacı var. Eski arşivlerde vardır. Bayram namazında Köln'de bir kilisede namaz kılıyorlar. Ve bunlar zaman içerisinde tabii bu dernekler oluşuyor. Bu derneklerin bir kısmında Bir bölümünü, bir odasını cami haline getirdiler. Ama işte böyle adım adım bunlar altmış beş altmış altıya kadar yani böyle kendi aralarında bir yerde birleşerek işçi yurtlarında bir odayı cami haline getiriyorlardı. İlk dönemler bunlar yanlarında aileleri olmadıkları için hep işçi yurtlarında kaldılar. Oranın bir odasını cami haline getirdiler. Fakat zaman içerisinde altmış dört altmış beş yıllarından itibaren başlayarak tek tek dernekler ortaya çıkmaya başladı. Bunların bir kısmı cami yaptırma derneği olarak ortaya çıkmadı, çıkmaya başladı. Birisi de kültür dayanışma dernekleri olarak ortaya çıkmaya başladı. Ve bu dayanışma dernekleri esas olarak sol olarak gelişti. Yani kültür ve dayanışma dernekleri olanlar içerisinde kahve, işte çay içilen, oyun oynanan veya işte birisi saz çalmak istiyorsa o gün gelip de orada bir konser verme tipinde öyle bir şey. Yani bu konuda araştırmalar da vardır. Türk müziğinin Almanya'da bir özel Türk müziği var. Mesela der, ay Almanya, Almanya benim gibi damat bulamanya, yoksa işte şarkılar var veya türküler var. İşte gel Zeynep'im dön de artık birleşelim. Ah Zeynep'im işte bizi bırakıp gittin iki çocukla filan. Yani böyle <laughs> şeyler de var. E, türküler de ortaya çıktı. Bu özel olarak Türk müziği bir kasetler ortaya çıktı. Burada sadece burada tanınan şarkıcılar ortaya çıktı. Bu zaman içerisinde gelişti. Yani bu derneklerde işte ikili bir gelişme vardır. Sonuna kadar da gitti. Cami dernekleri sonradan çeşitli tarikatların ele geçirmesiyle birlikte sadece ibadet etmek için orada toplanan insanların oluşturduğu bu dernekler daha ilk baştan itibaren buraya işçi olarak gelen tarikat mensuplarının işe girmesi ve onları ele geçirmesiyle birlikte çeşitli tarikatların bugün geldikleri yere geldiler. Başlangıcı orasıdır. Türk dernekleri ise yok işte. Bir kısmı FİDEF oldu. Bir kısmı H D F oldu. Yok ondan sonra işte belli mesela büyük siyasi akımların dışındaki Türkiye'deki bütün sol grupların hepsinin burada derneği var. Yani buradaki sol ve buradaki ayrıca dinci dernekler esas olarak Türkiye'nin buraya yansımasıdır. Burada özel olarak geçmişten bugüne kadar kardeşim ben bir dernek kuruyorum ama benim esas sorunum buradaki Almanya'daki sorunlarla ilgilenmektir diye bir dernek kurulmadı. Eğer son zamanlarda bunun belirtisi olan dernekler var ve böyle çalışmalar yürütüyorlar. Ama esas olarak buradaki dernekler Türkiye'ye yönelik dernek. Size bir örnek vereyim. bin dokuz yüz seksen sonrası Refah Partisi kurulurken buradan İslamcı derneklerden insanlar gitti. Türkiye'de haberler çıktı. Almanya'dan Mercedeslerle gelenler burada bu partinin kuruluş propagandasını yapıyorlar. Yani Türkiye'deki, Almanya'daki derneklerin siyasi olarak yönü hep Türkiye'ydi. Ve bu çok uzun zamandır da böyle geldi, sürdü.
Yani Almanya'daki politikayla ilgilenmediler mi?
Tabii Almanya'daki politikayla ilgilenmedi.
Genel olarak.
Bunun iki yolu var, nedeni var. Birincisi Türklerin Yani gelişinde Türkiye'deki getirdikleri siyasi. Sonra şimdi Türkiye'deki bu derneklerle ilgili olarak Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişteki askeri darbeyi düşüneceksiniz. Orada bir insanın baskıcı bir iktidar kuruldu, baskıcı bir rejim kuruldu. Buradaki insanlar daha özgür hareket edebilmek, edebildikleri için buradaki uygulamalar, yani protestolar suç sayılmıyordu. Ama Türkiye'de bunlar suç sayılıyordu. Bu insanlar daha özgürce protestolarda bulundular ve yön daha çok Türkiye'deydi. on yıl sonra bin dokuz yüz seksen askeri darbesi oldu. Ve bu askeri darbe, bu rakamlar farklı gösteriyorlar ama en az sekiz yüz bin insan tutuklandı. sekiz yüz yirmi beş rakamlarına rastlıyorum. sekiz yüz yirmi beş bin, sekiz yüz yetmiş beş bin. Bu insanlar, yani Türkiye'nin okuru yazar büyük bir kesimi tutuklandı. O zaman burada büyük protestolar oldu. Örgütlü protestolar oldu. Yani Türk, buradakiler biraz da kendilerini Türkiye'ye bakmaktan kurtaramadılar. Çünkü Türkiye ile hep çok sıkı bağlar, ilişkiler içerisinde. Size örnek vereyim. Böyle televizyonları seyretme olanağının Türkiye'de çok miktar sayıda televizyonların olmadığı dönemlerde insanların evinde iki tane video ara- aracı vardı. Aleti vardı. Kiralıyorlardı birbirinden, getiriyorlardı, birini aktarıyorlardı, çekiyorlardı filan o günkü teknikle. Yani insanların evindeki hep bir o zaman çalışan televizyon kanalı açıktı. Hep Türkçe televizyon akar. Bugün bile birçok evde Türkçe televizyon orada gösteriyor. Sesini de kısıyorlar. Bazen Alman haberlerini dinleyenler var. Onda ama orada Türkçe televizyon akıyor. Yani öyle şeyler var. Almanlarda ise şimdi hep gidici olarak baktıkları için, geri dönecek olarak baktıkları için bunların siyasi haklarıyla da kimse ilgilenmedi. Ben size yani bunun çok örneği vardı. Şimdi oraya insanlar gelmiş. Bunlar geri gidecek diyordunuz ve iki bin beş yılına kadar da genel olarak ilk defa bir göçmen yasası diye bir yasa çıkarıncaya kadar Almanya'da. Çünkü onu çıkardığın an, andan itibaren göçmen yasası çıkarıyorsun. O, gen, o zaman bu ülke göçmenle ilgili bir ülke. Yoksa yıllarca dediler ki hayır biz göçmen ülkesi değiliz. Bunun en büyük savunucusu, vurgulayıcısı da Hristiyan Demokrat Partileri. Tepindiler. Biz göçmen ülkesi değiliz, göçmen ülkesi değiliz diye. Ne zamanki hayat dayattı. Ancak iki bin beşte de bir göçmen yasası çıktı. Göçmen yasası çıkılan bir yerde ha bu ülke göçmenlikle ilgilidir diye sonradan Almanya'nın bir göçmen ülkesi olduğunu kabul ettiler. Bugün Almanya'daki göçmen kökenli insanların oranı yüzde yirmi dokuz onda yedidir. Toplumun neredeyse üçte biridir. Bunun içerisinden işte bir miktar Almanya, Alman vatandaşı olmuştur. Gerisi hala göçmen kökenlidir. Böyle bir durumda yani siz kabul etmiyorsunuz. Bunlar buranın vatandaşı değil, bir gün gidecekler. E o zaman onlara yönelik bir katılım politikası da geliştirmiyorsun. Ancak kalıcı olanlara, burada olanlara yönelik geliştirirseniz eğer, o da bir katılım politikası geliştirirsiniz. Ama gidecek olanla katılım politikası geliştiremezsiniz. Siz teşhisi nasıl koyarsanız bir tıbbi alanda ona uygun tedaviler uygularsınız. Ona uygun ilaçlar bulmaya çalışırsınız. Ona uygun örneğin fizyoterapi metotları uygularsınız. Ama siz bu adam sağlam veya benim bununla alakam bu hasta değil derseniz hiçbir şey geliştirmezsiniz. İşte Almanya'nın göçmenlere bakışı da bu şekilde oldu. Size bir örnek vereyim. Bugün hala o sürmektedir esas olarak. Siz de Frankfurt şehrinde yaşıyorsunuz, ben de. Frankfurt'un yüzde elli üçü, yani elli iki onda dokuzu ve elli iki onda yedisi diyelim, sekizi, elli üç. Yüzde elli üçü göçmen kökenli. Frankfurt'taki belediye başkanı tamam herkes tarafından seçiliyor ama Frankfurt'taki nüfus yüz binde olsa beş yüz binde olsa bir belediye başkanı seçiliyor. Ama belediye encümen azaları, yani şehir parlamentosunun milletvekilleri şehirdeki yaşayan insan sayısına göre seçiliyor. Eğer siz Alman vatandaşı değilseniz, siz Avrupa Birliği'nden gelen bir insan da değilseniz, Avrupa Birliği'nde olan bir ülkenin vatandaşı da değilseniz, o zaman sizin seçme seçilme hakkınız yoktur. Siz burada kırk yıl yaşayabilirsiniz ama hiçbir seçme seçilme hakkına sahip değilsiniz. İşte bunun yani e, Almanya'nın göçmenlere yönelik katılım politikasının örneklerinden biridir. Avrupa Birliği'ne bağlı, Avrupa Birliği'nden gelen bir kişi burada Frankfurt'ta çalışmaya başlarsa en azından yanılmıyorsam ya üç ya altı, altı ay diyelim. altı ay sonra burada seçme, seçme hakkına sahip olur. Ama siz kırk yıl sonra buraya göçmen olarak da gelmişseniz zamanında ve kırk yılda Frankfurt'ta çalışıyorsanız bu hakka sahip değilsiniz.
Evet, o zaman biraz programın formatı yanlış oldu gibi. Çünkü <laughs> çünkü ben dedim ki hani erken seçim var, Almanya buna hazırlanıyor.
Efendim? Evet.
Türkler burada nasıl oy verme davranışı gösterecek? Aslında geçmişten günümüze bir ışık tutabilir miyiz diye düşünmüştüm ama siz zaten diyorsunuz ki burada Türk göçmenlere siyaset arenasında zaten çok fazla yer verilmedi ya da Türkiye'den gelenler çok yer almadı diyorsunuz. Dolayısıyla zaten çok da bu konudan <laughs> bahsetmek mümkün değil gibi oluyor.
Şu, ola, şu olabilir. Yani şimdi tabii bu konuda farklı rakamlar var. Fakat ben bulduğum, ben gerçeği abartırsak güvenilirliğini kaybeder fikrindeyim. Hep zaman bunu savundum. Yaşlı, geçmişte göçmenlerle yaptığım ve dergiler çıkardığım zaman gelen rakamlarda, yazılarda da buna hep dikkat ettim. Yani biz olgu neyse onu koymamız lazım. Bazı yerlerde gördüm. Türk kökenliler, burada yaşayan Türk kökenlilerin bir kısmı yazdıkları yazılarda Almanya'daki Türk kökenli nüfusun dört onda yedi, iki buçuk milyonunun da Alman vatandaşı olduğunu söylüyorlar. Ben bunu rakamın nereden geldiğini bilmiyorum. Benim bulduğum bütün Devlet İstatistik Dairesi'nin rakamlarına göre iki onda dokuz milyon Türk kökenli insan var. Bunun bir buçuk milyonu hala göçmen kökenli. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlar göçmen kökenli. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlar bir virgül dört milyon, yani bir milyon dört yüz bin civarında da Alman vatandaşı olmuş. Bunun içerisinde çocuklar da dahil. Eğer Almanya, Almanya'daki siyasi partiler bu erken seçimlerde bir politika yapmak istiyorlarsa, mesela örneğin Türk vatandaşlıktan çifte vatandaş veya sadece Alman vatandaşı olanlara yönelik bir politika yürütmek istiyorlarsa, onların oylarını almak için bir çalışma yürütmek istiyorlarsa bu insanın sayısı bir milyon onda bir virgül dört yüz bin. Bunun içerisinde seçmen yaşında olmayanlar var. Türklerin genç nüfusa sahip olduğunu düşünürsek yani bunun ne kadar olacağını ben istatistiklerde bulamadım. Ama beş yüz bin midir? altı yüz bin midir? yedi yüz bin midir? Bunu söyleyemem. Ama ben o ileri sürülen iki buçuk milyonun Alman vatandaşı olduğu rakamının nereden çıktığını bilemiyorum. Ben yanılabilirim ama bulamıyorum ben. İstatistiklerde bulamıyorum. Şimdi bu politika, Alman partilerinin yapacağı, yöneleceği politika bir buçuk milyonun içerisindeki seçme hakkına, seçme yaşında olan insanlara yönelik bir politika olacaktır. Var. Sosyal Demokrat Parti'den milletvekili olanlar var. Hem federal e, parlamentoda hem de eyalet parlamentolarında. Sonra diğerlerinden var mesela. Siyahi olan birkaç tane Sosyal Demokrat Partisi'nde milletvekili var. Bir veya iki tane yanılmıyorsam. Yeşillerde var. Türkiye kökenli olanlar. Türk kökenli olanlar. C D U'da var. Hatta C D U'nun yönetim kurulunda olan bir kadın var. Ama bunlar esas olarak Türkiye'den gelmiş olan insanların, hala Türk vatandaşı olan ve Alman vatandaşı olanların sayısal oranını yansıtmıyor. Yani Almanya'daki partilerde de bir miktar şeyler var. Bazılarında biraz daha fazla, bazılarında biraz daha olmak üzere Alman, Türk kökenli Alman üyeler var. Çünkü Alman vatandaşı olmadan milletvekili seçilemezsin. Ama üyeler olmasına rağmen bu parlamentoda temsil edilme oranlarına bakarsak, eğer öyle bir kural getirilirse, ki öyle bir kural yoktur. Ama çok siyasette, Almanya siyasetinde Türkler aktif değiller. Ama Türkiye siyasetinde gerek Türkiye için siyaset yapmada, gerekse Almanya'da siyasi açıdan söz sahibi olmak için bu partilere girmek lazım. Bunu burun kıvırmakla olmaz. Yani eğer Türkiye politikasını, Almanya'nın Türkiye politikasını yönlendirmek istiyorsan dernekler yoluyla olmaz mı? O bir faktördür. Ondan vazgeçilsin diye anlamında söylemiyorum ben ama esas olarak Türkiye'nin politikasını Alman partileri içerisinde etkileyebilirsin. Alman partilerinin içerisinde Türkiye üzerine çok saçmalıklar var. Ben to- toplantılarına katıldığımdan biliyorum. Bir de partilerin içerisinde olduğumdan, S P D'nin içerisinde olduğumdan biliyorum. O dönemlerden çok saçma sapan fikirler ileri sürülüyor. Ama sen bu fikirlere karşı çıkmak için, bu insanların o fikirlerini değişmesini sağlamak için o partinin içerisinde olacaksın. O partinin kadın kollarında olacaksın, o partinin işte altmış yaş üzerinde çalışma grupları var, orada olacaksın yaşına göre. Yok genç sen iş öğrenci derneğinde olacaksın. Anlatacaksın adamlara Türkiye'deki siyasi hayatın nasıl geliştiğini. Son yirmi iki yıldır nedir? Ondan önceki dönemler nedir? Sonra Türkiye'deki askeri darbelerin topluma getirdikleri nedir? Ee, bir askeri darbedir, ha askeri darbedir diye dönüp kaçıyorsun ama Türkiye bin dokuz yüz altmış askeri darbesi Türkiye'nin gördüğü en demokratik anayasayı getirdi. Kürtler hariç, evet Kürtler hariç dincilere bile siyasi katılım sağladı. Hangi anayasa bunu getirdi? Ha altmış anayasasını ama yetmiş bir darbesinin Aynı darbe yapan, darbe yapan askerler yetmiş bir anayasasını budadı. seksen tamamen ortadan kaldırdı. Değil mi? Ama o da askeri darbeden sonra ortaya çıkmış bir yasadır. Yani bunlar böyle kapataslak darbedir, bilmem işte böyle hepsi aynıdır falan olmaz. Onların arasındaki farklılıkları göstermek lazım. Eğer Alman politikasında kardeş Türkiye'ye yönelik doğru bir bilginin oluşmasını sağlayacak, sağlamak istiyorsan gireceksin o partilerde çalışacaksın ve ayrı zamanda da ben bu göçmen konusunda bu partilerin siyaseti yanlıştır deyip bunda baskı yapacaksın. Ben böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Halil Bey. <laughs> Bugün yine güzel bilgiler verdiniz bize. Almanya siyasetine dair merak ettiklerinizi yoruma yazın. Size yeni video olarak ulaşsın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Göçmen Dijital'de kalın.